Cansın, şu an için aslında hükümetin gündeminde bu ihtimalin olmadığını söyleyebiliriz. 19 Mayıs'la birleşecek mi? Çünkü 17 Mayıs'ta sona erecek, 29 Nisan'da başlamıştı tam kapanma süreci. Ama son olarak aslında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan bir açıklama gelmişti. Onu hatırlatalım ve şu an için aslında gündemimizde yok ifadesini kullanmıştı. Tabii ki verileri görürüz, değerlendiririz diye de eklemişti. Dolayısıyla da aslında artık kapanmanın son günlerinde yeniden bilim kurulu toplanacak, ardından kabine toplantısı yapılacak ve nihai karar orada verilecek. Ama şu an itibariyle baktığımızda bir düşüş görüyoruz Covid-19 vaka sayısında. Hedef bayram sonrası 5000'lere inmesiydi. Dolayısıyla da bu rakama yaklaşılırsa ne gibi tedbirler alınacak, yaklaşılmazsa tedbirler sıkılaştırılacak mı? İşte bunun değerlendirilmesi de yapılacak ama konuşulan bazı senaryolar var elbette. Dediğimiz gibi şu an itibariyle tam kapanmanın uzaması gündemde yok. Ama eğer açılma olursa normalleşmede kademeli olacak. Tıpkı daha önce olduğu gibi bu senaryo şimdilik gündemde. Bir günde aslında eskisi gibi açılmayacak her yer, iş yerleri, tüm iş yerleri ve ilk etapta da aslında açılması planlanan yerler okullar. Çünkü tamamlanamayan sınavlar vardı. Hatırlanacaktır, 17 Mayıs sonrasında ertelendiğini duyurmuştu Milli Eğitim Bakanlığı. Bu sınavların öncelikle tamamlanması planlanıyor. İkinci aşamada da yine küçük işletmeler, küçük esnafların açılması, örneğin avukatlık bürolarının da açılması planlanıyor. Bunun dışında merakla beklenen kafe ve restoranlar ne zaman açılacak sorusu. Eğer her şey planlandığı gibi giderse ve kademeli normalleşme planı devreye sokulursa işte o zaman üçüncü aşamada kafe ve restoranların açılması bekleniyor. Tabii yine bazı şartlarla olması da planlanıyor. Bu normalleşmenin tabii tüm bu anlattıklarımızı belirleyecek olanlar da Covid-19 rakamları diyelim. Sözü sana bırakalım Cansın.